Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga otuz ikinci hafta mücadelesinde yirmi bir Nisan günü Celta Vigo Real Zaragoza'yı ağırlayacak. Ligin dibini çok yakından ilgilendiren bir mücadele. on dokuzuncu ve on sekizinci sıradaki takımların mücadelesi ve <clears throat> baktığımız zaman iki takımın da aslında son dönemde puana ihtiyacı olmasına rağmen e, formsuz olduklarını görüyoruz. Gerçi hani Deportivo'nun, Espanyol'un oralardan kendilerini atması, Granada'nın da aynı şekilde biraz daha form yapıp oradan kendini uzaklaştırması. Diğer takımlar tabii ki formsuz kaldığı için daha aşağılarda kaldılar. Mallorca'yı da bu takımlara dahil edebiliriz. Bu maça da gelince Celta Vigo Zaragoza mücadelesinde Zaragoza'nın uzun sürelerdir deplasmanlarda sıkıntı yaşadığını görüyoruz. Yani zaten aldığı deplasmanlarda aldığı puan sayısı çok az Zaragoza'nın ve e, Celta Vigo deplasmanında da bu kadar önemli bir maça çıkarken ve Celta Vigo'nun puana bu kadar ihtiyacı varken ben e, Celta Vigo'nun bu maçı kazanması gerektiğini düşünüyorum. E, oranlar yine ikinin üzerinde olacaktır iki takımın da oranları. Bence hani e, gerçekten maç sonu bahsi yapmanın zor olduğu bir maç ama yine bu hafta çok fazla risk alındı. Bu hafta hani genelde riskli maçların olduğu bir maç ve bu maçta da bence maç sonu bir riski alınması gerekiyor. O oran bence çok cazip ve Celta Vigo'nun da Zaragoza'yı içeride yenecek gücü var. O yüzden benim bu maçta önereceğim bahis maç sonu bir.